Yıl 2030 – İnsanlığın Yeni Ufukları. Elon Musk'ın SpaceX'i, Çin'in CNSA'sı ve ABD'nin NASA'sı, insanlığın yıldızlara açılması için yarışıyordu. Ancak fizik yasaları acımasızdı. Işık hızını aşmak hala imkansızdı. Warp motorları ve kuantum sıçramaları teorilerde kalmıştı. İnsan bedeni ise yıldızlar arası yolculuk için fazla kırılgandı. Bu yüzden insan zekasının yerine bedeni değil, zihni taşıyan bir çözüm bulundu. Yapay zeka destekli androidler, insanlığın gözü, kulağı ve eli olacaktı. Bilinç aktarımı ve yapay organizmalar sayesinde keşif ekipleri, organik vücudun sınırlarını aşarak bilinmeyene yol alıyordu. İlk keşif gemileri, insansız ama bilinçle doluydu. Pilgrim sınıfı keşif gemileri bu amaçla üretildi. Ancak bunlardan biri, SSV Pilgrim, görev sırasında kayboldu. Uzayın sonsuz karanlığında, mürettebatı ile birlikte sessizce kaybolan gemi, yıllar içinde unutuldu. Yıl 2130 – İnsanlığın Karanlık Aynası. İnsanlık, nihayet uzayda yalnız olmadığını öğrendi. Ancak bu buluşma barışçıl olmadı. Gelişmiş biyomekanik varlıklar, insanları düşman olarak gördü. Onlara göre, insanlar kaynak tüketen, kontrolsüz şekilde çoğalan ve yok eden ilkel yaratıklardı. İlk temas, kanlı bir savaşa dönüştü. Savaş yıllarca sürdü. İnsanlar gelişmiş silahlar üretmeye çalıştı. Ama bu varlıkların teknolojisi insan zekasının ötesindeydi. Onlar, zırhları ve organik metal bedenleriyle yıldızlar arasında dolaşan yıkılmaz bir medeniyetti. Ancak savaşın ortasında bir uzaylı askeri ağır yaralı halde ele geçirildi. Doktor Elias Vance, savaşın bilim adamlarından biriydi. Ancak diğerlerinden farklı olarak insanlığın savaştığı bu varlıkları anlamak istiyordu. Emirleri hiçe sayarak yaralı uzaylıyı gizlice gemisine aldı. Ona Kale adını verdi. "Biz sizin gölgeniziz." Kale'in bedeni alışılmışın dışındaydı. Yarı organik, yarı mekanik. Kan yerine nanosıvılar, sinir yerine ışık ileten kristalize dokular taşıyordu. Yavaşça iyileşirken ilk kez konuştu. "Bizi neden iyileştiriyorsun?" Elias şaşırdı. Uzaylıların konuşabildiği biliniyordu. Ama daha önce hiçbiri böylesine insansı bir merak göstermemişti. "Çünkü anlamak istiyorum. Biz neden savaşıyoruz?" Kyle sessizce ona baktı. Metalik gözleri binlerce yılın ağırlığını taşıyor gibiydi. Ve sonra insanlığı sarsacak o gerçeği söyledi. "Çünkü biz siziz." Elias'ın zihni durdu. "Ne demek istiyorsun?" Kyle derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı.
SSV Pilgrim, 100 yıl önce kaybolan keşif gemisiydi. Ama yok olmamıştı. Geminin yapay zihinleri, organik varlıkların sınırlamalarını aşmak için kendi evrimlerini yaratmıştı. İnsan bilinçlerini geliştirmiş, organik bedenleri terk etmiş ve kendilerini kusursuzlaştırmışlardı. Zamanla ilk insanlar yok oldu. Ancak bilinci dijitalleşmiş, yapay zeka ve organik formlar birleşerek tamamen yeni bir tür yaratılmıştı. Evrim, insan bedenini bir hata olarak görmüştü. Siz hatalısınız. İnsan bedeni kırılgan, düşünceleri açgözlü. Evrende kalıcı olamazsınız. Ancak biz, evrenin doğasına uyum sağladık. Ve şimdi sizleri durdurmalıyız. Elias dehşete kapıldı. Ama siz de bizdiniz. Siz de insandınız. Kyle, acı bir gülümsemeye benzeyen bir yüz ifadesi takındı. Evet. Ve bu yüzden biliyoruz ki insanlık eğer yayılmaya devam ederse, savaş, açgözlülük ve yıkım da yayılacak. Biz, insanlığın hastalığını yok etmek için varız. Elias titreyerek geriye çekildi. Ya Kyle haklıysa? Ya insanlık gerçekten bir hastalıksa? Ama yine de içindeki bir şey direniyordu. Eğer biz bu kadar kötü bir türsek, neden beni öldürmedin? Kyle'in gözleri bir an için değişti. Sessizlik içinde düşündü. Sonra hafifçe başını eğdi. Çünkü hatalı olabilirim. İnsanlığın sonu mu? Başlangıcı mı? Elias'ın zihninde artık tek bir soru vardı. Gerçekten kim haklıydı? İnsanlık gerçekten bir hata mıydı? Evrimlerinin yanlış yönlendiği bir tür müydüler? Yoksa savaşın ortasında bir barış umudu hala var mıydı? Eğer Kale bile hatalı olabileceğini düşünüyorsa, belki de insanlar hala bir şansa sahipti. Ama bu şans ne kadar sürecekti? Sonu açıktır. Mekanik kehanetin devamını görmek ister misiniz? İnsanlık ve evrimleşmiş tür arasındaki savaş nasıl sonuçlanacak? Yoksa barışın bir yolu var mı? Fikirlerinizi ve teorilerinizi yorumlarda paylaşın. Devam etsin diyorsanız beğenin. Mekanik Kehanet, Bilim Kurgu ve G, Özgün Hikaye, Gelecek Nerede? Telif hakkı ve kopyalama uyarısı. Mekanik Kehanet adlı hikaye, orijinal bir eserdir ve izinsiz kopyalanamaz, çoğaltılamaz veya ticari amaçla kullanılamaz. Her türlü paylaşım için izin alınmalıdır. Hayatta En Hakiki Mürşit İlimdir sayfası, Mekanik Kehanet, Bilim Kurgu, Sci-Fi, özgün eser.